Hali hazırda bir emeklilik var Sosyal Sigortalar Kurumu'nun.
E arttır milletin emeklilik maaşını. Niye arttırmıyorsun?
Ya, yani zaten bir emeklilik sistemi var. Artı bir de
Ya milletin geçinmesi gereken maaşı niye vermiyorsun?
yetersiz bırakıyorsun ya da.
Yani millete diyorsun kazandığından tekrar ver bana. Tekrar ver bana ama on yıl sonra dokunmayacaksın bu paraya. Şartları da öyle koyuyorsun ki bozduğun zaman onu da alamıyor.
O zaman o zaman burada şöyle bir şey çıkıyor Yunus Bey.
O aşamaya getiriyorsun.
Yani milletin, insanların emeği de bir şekilde zamana yenik düşerek eskitilmiş oluyor. Eskimiş oluyor.
Bizim
Yani e, sizin e, bahsetmiş olduğunuz <coughs> bir konu e, eskitme, e, evet o konuyu ama gerçi emek üzerinde de böyle bir şey mi söz konusu?
planlı eskitme dediğimiz şey emek üzerinde de yapılıyor. Aynen tatbik ediliyor. Bunların hepsi bu planlı eskitme dediğimiz e, uzantılı mevcut sistemin içerisinde bir tüketim e, sektörü oluşturma noktasında emek üzerinde de yapılmış planlı bir eskitmedir bu.
Böyle bir yöntem diyorsun.
Evet. Söylüyorum tekrar, milletimiz bunlara hiçbirine inanmasın, itibar etmesin. Söylüyorum tekrar, milletimiz bunlara hiçbirine inanmasın, itibar etmesin. Günü mutlu ve huzurlu yaşasın, günü mutlu ve huzurlu yaşasın. Bu sistemin hepsi çökecektir. Şu anda iki bin kırk beş yılına kadar sürekli borçlanıyorsunuz.
Evet.
Doğmamış çocuklar borçlu doğuyor. Torunlarımız borçlu doğuyor. Ya bu kararı kim alıyor? İşte bu uygulamış oldukları faiz mekanizması içerisindeki bu tip argümanlarla millet aldatılıyor.
Ama burada bir de şey var. Yani insanlara sorulmadan benim maaşımdan yirmi iki yaşımı doldurduktan sonra otomatikman para kesilecek.
Evet.
Yani toplumun buna bir rızası var mı? Böyle bir tasarruf etmek istiyor mu? Sonuç itibariyle bu insanların bir noktada bir emeklilik şeyleri var. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir şekilde bir emeklilik süreçleri var.
Ya bu neden yeterli gelmiyor da buna ihtiyaç duyuluyor? Biliyorsunuz bir ara e, zorunlu tasarruf e, fonu oluşturulmuştu.
Evet.
Bu ödenemez haldeydi. E, mevcut hükümet bunu ödedi. Tamamen ödedi. Şimdi yeni bir şey mi oluşturuluyor bununla ilgili? Yani tasarrufların şu anda bakanın yapmış olduğu açıklama, tasarrufların şu anda Türkiye'de yüzde on üç civarlarında tasarruflar.
Evet, evet. Türkiye ortalama.
Hedef gaye, dünya standart ölçütleri yüzde yirmi üç dolaylarında beklentiler var.
Diyor ki bunları arttırmamız lazım. Ya halkın elindeki paranın miktarı ne kadar ki bunları arttırdığın zaman yatırım artacak?
Dünya ortalamaları yüzde yirmi üç, bizde on üç mü?
Ya şunu bana Allah aşkına şunu bana izah eder misin ya? Halkın kendi aralarında ihtiyaçlarını gidermek için itibar etmiş olduğu bir az bir kağıt var, para var. Halk itibar ediyor buna. Halk buna itibar etmezse bunun bir değeri yok.
Evet.
Sen bunu bunun elinden tasarruf adı altında toplamaya çalışıyorsun piyasadan. Faizle ihtiyaç sahibi, yatırım yapacak olan insanlara vereceğim diyorsun. Ve bu arada bu bankayı koyuyorsun, faizci bankaları koyuyorsun. Ya amacın senin yatırım yapmak mı? <coughs> Yatırım yapmak değil mi?
Evet.
E, kağıdı sen niye basmıyorsun ya? Bak bu zaten sen benim devletimsin. Sana ben bu her türlü millet olarak yetkiyi vermişim. Senin amacın şurada yatırım yapmaksa bunu sen bas, bu kağıdı. Sen bas. Yatırımı yap.
Evet.
Sen ne diyorsun? Hayır. Niye getirilen yasalar? Onun için bu millet şunu bilmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti ekonomik olarak bağımsız olmadığı sürece asla bağımsız değildir. Göklerde ay yıldızlı bayrağın dalgalanması senin bağımsızlık anlamına gelmiyor.